B blok şu an burada bulunuyor. Bu başkanın bahsettiği G blok koruma alanına giren blok. Onlar da şu an.
Burası da ikinci, üçüncü etap
Şu an İkinci etap şura.
KONYA'YI dirençli bir şehir haline getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Özellikle altı Şubat'ta yaşadığımız depremden sonra şehirlerimizi depreme dirençli hale getirmek en önemli önceliğimiz. Konya merkezde Konya tarihine örnek kentsel dönüşüm çalışmaları yürütürken ilçelerimizde de kentsel dönüşüm çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda Kadınhanı'ndayız. Burada yüz bağımsız bölümden oluşan bir kentsel dönüşüm çalışması yürütüyoruz. otuz dükkan ve yetmiş konuttan oluşan alanda yüzde altmış aşamaya geldik. İnşallah iki bin yirmi beşin ortalarında bu projeyi tamamlayarak Kadınhanı'mızın en büyük kentsel dönüşümünü tamamlamış olacağız. İnşallah Ilgın'da, Kadınhanı'nda ve deprem riski olan ilçelerimizde de kentsel dönüşüm faaliyetlerini yapmaya devam edeceğiz. Özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığımıza ve Kadınhanı Belediye'mize işbirliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza anlaşma mutabakatla bu süreci yürüttük. İnşallah Konya Büyükşehir'e yakışır, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yakışır bir şekilde hem dükkanların hem evlerinde en kısa sürede teslim ederek depreme dayanıklı çevre düzenlemesi yapılmış mimarisiyle Kadınhanı'na değer katacak bir eseri ortaya çıkarmış olacağız. Yapmış olduğumuz işte de mimari kaygıları öne çıkararak proje geliştiriyoruz. Tamamlandığında Kadınhanı'nın en güzel blokları burada yapılmış olacak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kentsel dönüşümden dolayı, e, vermiş olduğu destekten dolayı hem Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a, ayrıca Uğur İbrahim Altay Başkanımıza da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten bu proje Kadınhanı'nın tarihi bir projesi. Tamamlandığında gerçekten Kadınhanı'mız e, güzel bir çarşı merkezine kavuşacak.